Arkadaşlar herkese selam. Ben bu oyunu çeke çeke adımız iyice zombi seviyeye çıkacak. Hayırlı olsun bakalım sonumuz.
Maşallah var.
Lan oğlum başınızın önünde ana adamlar burada yağmacılık yapıyor, siz ne yapıyorsunuz da götler.
Temiz konuş oğlum, ne biçim konuşsan götme.
Gel babanın kucağına. Gel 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 gel. İn lan aşağı. İn demedik mi? Koydumun oğlu. Nereye kalkıyor göt? Abla gene mi sen ya? Geçen sefer de flüt çalmadın. Senden beklediğim performansı hiç karşılayamadın ha. Sen niye benim flütlerime karşılık vermiyorsun ha? Ha? Yiyin lan bunu. Ananı s*** aşağı düştük. Beni buradan çıkayım, ilk işim ananın.
Anladın mı?
Zombi bana el etiyor lan. Sana da merhaba canım, sana da. Yalnız elini çekersen. Çeksene lan elini.
Motorunu sikem seni!
Deliye bak. Gelişine geri gitti ipne. Abi size temizlemelik iş getirdim. Öyle yata yata askerlik olmaz. Oğlum mal mısınız? Adam tek başına savaşıyor. Yardım etsenize. Siktir git lan. Koyarım seni zombi gibi. Lavuğa bak lan, tek başına hakiki devlet koyayım. Bu lavuğu subay mubay bir şey yapın. Senin kel tipini s**eyim ben. <laughs> Bak vatan gülüşü var herifin yüzünde. Ulan ben zombilere neler yaptım dermiş gibi.
Dur! Amına koyayım, donumu da vereceğim, al.
Oo yadigar. Ee, hemşir. <laughs> Hemşir. Ananı s**eyim, verilen süre içindeymiş bir de. Çocuğu niye zaman biçiyorsun bana? Lelelelelelelele.
Yüksek lisans seviyesinde matematik.
Nasıl yapacağız abi? Milletin götünü ben topluyorum. Çık lan Arap. Bu nasıl resim lan böyle? O Allah belanı versin zenci. Sen nasıl düştün lan öyle? İn bakayım aşağı. İnmiyor mu lan aşağı? İnsene göt. Kalk oğlum yerine yat. Böyle uyuma şekli olmaz. Kalksana. Aman ananı s*** düşüyordum lava düşüreceğim diye. Nereye kaçıyorsun göt? Ih, çocuğu osurdu.
Gel bir de suratıma sıç.
Oha. Oyunu baga soktum yanlışlıkla. Gerizekalı. Şu Audrey'i bana ayarlar mısın? Gotik bir kıza benziyor. Severim ben öyle gotik motik.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Sofia inşallah yan- yanlış karar vermemişimdir canım. İnşallah bana yanaşırsın. Yanaşmazsan o kardeşliğin am
Hocam.
Fuck. That's... That's human skin.
kör gözünü s**meydin. Abi bu bulduğumuz e, deri parçası muhtemelen Harkon denen evladına ait. Bak gram şaşmaz benim şeylerim. Söylediklerim. Abla bu ne amına şeyler verdin bana. Bizim için de öyle bir yer ayarlamışlar ki köpek bağlasan durmaz koyayım. Köpek kaçar.
Beyefendi açar mısınız kapıyı lütfen? İhtiyar ben en üstte nasıl takayım? Bir de süre verdim bana. Ananı. Bu ihtiyar bebeğin götüne yuva kuracağım. Buradan çıktıktan sonra. O ip götümde patlar benim. O am koyayım, bu kadar bir insan nasıl çirafet olabilir ya? Daha der demez. Sen, siz mi kazanıyorsunuz? Gelin bakayım babanıza. Baba ke. Ulan sıkıştırdı mıydım? Öyle adamı delilendirmeyin. Askeriyenizin koyarım. Bu ne lan, para mı çıktı sadece? <laughs> Abla sen niye öyle ölmüşsün? İsa Mesih misin sen? Gözünü seveyim. Oğlum Hakon sen bayağı bu çocuğuymuşsun. Herkes senin peşinde koştuğuna göre. Yani bu kadar o***na birinin dur demesi lazım.
Anladın mı?
Şurada bir seçenek daha olması lazım değil mi? Bok kokuyorsun o çocuğu. Lan s*** anana ağaç gibi. Ağacın gölgesine takılır s*** anana.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Gelmişiz bari bir alışveriş yapalım ya. Oo. Oo. Yeni tehdidi bir araştıralım ya, neymiş? Oo, no, no. Bu ne? Ateşli ogre koyayım. Tipe bak. Oo, lavuğa bak. Ateşli ateşli ne oluyor? Gene döşenmeye başladılar bana. Siz nereden çoğaldınız da geldiniz oğlum? Ananı senin ben. Oha! Ne oluyor lan? Güçlü olsun güçlü olsun ha. Vay kodumun başı seni. Lan kodumun çocuğu. Taş mı fırlatıyorsun, roket mi atıyorsun? Hoş diye ses geldi. Ben niye ölmüyorum? Ben bu kadar eceli atsam ecel ölürdü lan. Neyse biz ana hikaye görevine gidelim artık. Oo, ok veriyormuş. Koş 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 koş. Yay verecek, koş. Aç baba kapıyı. Koş the open the door.
Gotta find another way.
Ananın zaten bir işimiz de düzgün gitse şaşar kendimi şurada ya. Öyle bir sağlam yapmışlar ki götüme girdi o. O ne lan? Zırhlı mızırlı bu ne amına koyayım? Susarsan s*** ananı. Biz herhalde hayatımızın önceki halinde makinacıydık amına koyayım. Bu kadar iyi jeneratörden anlıyor olması bir garip. Waltz'ın kollar ne öyle? Bu arada.
You've stated. Don't I deserve a thank you for making this possible?
Oğlum bu herif kendini canavarlaştırıyor olmasın? Bu işte bir ipnelik var. Dedim ben size. Herifçioğlu kendini canavarlaştırmış. Şuna bak. Koydumun oyununda şamar olan olduk. Gelen dövüyor, giden dövüyor. Dayak yemediğimiz insan kalmadı seride ya. Oo çok iyiymiş lan bu. Aşırı hoşuma gitti. <laughs> Ben canavar modunda oynamak istiyorum. Ama kodumun oğlu geliyorum senin için bilmem ne. Atara bak a**ım. Daha demin dayak yedik heriften göt. Lavuk hallaç pamuğu gibi kaldırıp kaldırıp vuruyor beni sağa sola.
Good. Before I kill you, you'll get a chance to witness something spectacular.
Ne güç varmış mübarekte.
We were kids.
Lavuk geliyor süsüyor boğa gibi amına koyayım. Sanırsam kaçmamız lazım.
Allah Allah.
Lavuk koşarak geldi. Götüme de tokat yedim amına koyayım. Şaplakladı lavuk beni ya. Dövdüğü yetmezmiş gibi bir de şaplaklıyor. Abla koşuyorum işte. Sokacağım şimdi senin de bak. Dellendirme beni.
Yok ya.
Lan oğlum sen nereden nerelerden dolanıp dolanıp geliyorsun benim arkama? Abla çok az kaldı, çok az kaldı. iki yüz metre, iki yüz metre s*** anamızı bütün Afrika'yı dolaştırdın bize ya. Bu Mia'ya benzemiyor ya. Bu ata benziyor <laughs> amına koyayım.
Locked out.
Ya çekil kenara yarra koyayım. Anahtar getirmişim ben buralara. Zehirli ok, patlayıcı ok, kesici ok, mızrak, vahşi ok. Bu ne a**ım, bir ton ok çeşidi var. Yüz ok kullanacağım ben ha. Yuh çocukları kaç metre halat gerdiniz buraya. Lan abla geliyor müdür amına. Sen dokuz ay nasıl ananın karnında sabretmişsin? Şuradan şöyle gidersek buradan o tepeden oralardan bir şeyler yaparız gibi geldi bana.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim.
Çık lan çık. Baba ana ağzına sıçarım. Aha şehir merkezi haydutları. Ön kapıdan girer götünüzden çıkarım ben sizi.
Yok ya.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümlük bu kadar. Artık bir sonraki bölümde Lavam'la beraber akacağız. Hadi görüşürüz, bay bay.